Kim daha temiz? Kim daha güzel? Kim daha yakışıklı?
Mustafa'ya teşekkür.
Hepsi ya.
Yok siz tamam. Kabul.
Kim daha zeki?
Karambole koyayım bari bu sefer.
Kim daha uykucu?
Islandılar ki.
Kim daha kavgacı? Ha.
İtiraf ediyor ya.
Kim daha süslü?
Aa.
Oo.
Çakavi.
Kim daha sinirli?
Oo.
Kim daha uslu? Bence hiçbiri.
Bence bu uslu.
Bence de hiçbiri.
Biraz uslu bu.
Kim daha akıllı?
Tamam kaldır. Yok yapalım canım.
Kim daha entrikacı? <laughs>
Kim de herkese karışır.
Kim karanlıktan korkar? Hepsi.
Hepsi korkuyor. Kafanızı sokun lan.
Hepsi.
Hepiniz. Sen de sok.
Ben korkmuyorum ki.
Tamam kaldırın.
Ben korkmuyorum ki ya.
Ben
Ay.
Heh.
Mustafa.